Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz vernikler. Geçen hafta boya gruplarımızı tanıtmıştım. Bu hafta ise vernik gruplarımızı tanıtacağım. Vernikler bizim güvenlik belgemiz tabiri caizse, bir emek, bir para, bir zaman ayırıyoruz. O zamanda oluşturmuş olduğumuz geri dönüşümü veya bir objeyi veya bir ahşabı, artık neyi boyayıp verniklemek istiyorsak onu güvenlik altına, yani darbelere karşı koruma altına alıyor olduğumuz kısım. Bu yüzden vernikler fazlasıyla önemli ve hassastır. Doğru kullanım, doğru yüzeylerde kullanıldığında uzun ömürlü geri dönüşümler, objeler elde etmiş oluyoruz. Akrilik grubuyla başlamak istiyorum. Akrilik grubu mat, yarı mat ve parlak olmak üzere 3 parlaklık derecesi olan grup. 120, 240, 500, 1250 cc olmak üzere 4 boyu mevcut. Ne kadarlık bir alan verniklemek istiyorsak ona göre boy tercihi yapabiliriz. Akrilik grupları daha çok ham objelerde, tepsi, ahşap kutu, yani ahşap objeler, polyester veya yüzeyi çok fazla sirkülasyon olmayan mobilyalarda kullanabilirsiniz. Yüzünde çok fazla trafik olan, sürekli bir akış olan, indir, kaldır, sil, temizle gibi yüzeylerde ise bu grubu önermiyorum. Onun yerine geri dönüşümlerde kullanmış olduğumuz diğer grupları anlattığımda onlara değineceğim. Ekstradan bir de Multi Chalk Ultra Mat verniğimiz var. Bu ise boyalarda da görmüştük. Chalk grubuna ait vernik grubu. Tamamen mat, hiçbir şekilde parlaklık istemiyorsanız bu grubu tercih edebilirsiniz. Mat, yarı mat parlaklıkta dereceleri farklıydı. Dayanıklılıkları aynı. Bunu belirteyim, hani ben parlak alsam daha mı dayanıklı olur? Hayır. Mat da alsanız aynı dayanıklı, yarı mat da alsanız aynı dayanıklılıkta. Sadece ki buradaki dereceli parlaklıklarının değişiyor olması. Geri dönüşümde kullanmış olduğumuz gruplar taş vernik, ultra sır vernik ve yeni çıkarmış olduğumuz glossy glass. Taş vernik ile başlayayım. Taş vernik adından da anlaşılacağı gibi daha çok seramik, fayans, bizim böyle ıslak zemin olarak tabiri caizse kullanmış olduğumuz yüzeylerde geçerli. Veya ben en çok taş verniği kullanıyorum. Yüzeyinde çok fazla sirkülasyon yaptığım mobilya dönüşümlerinde ise benim vazgeçilmezim taş vernik. Katlar arası hepsinde bekleme süremiz 24 saat. 24 saat bekledikten sonra ikinci katı, dilerseniz üçüncü katı atmanız gerekiyor ama minimum 2 kat vernik atıyor olmamız gerek. Bir diğer grubumuz ise Ultra Gloss sır verniğimiz. Geri dönüşümlerde kullanmış olduğumuz bir diğer vernik grubumuz. 120, 240, 500 ve 1250 cc olmak üzere bu grupta da 4 boy mevcut. Ne kadarlık bir alan vernikleyecekseniz ona göre boy tercihi yapabilirsiniz. Sırlanmış bir görüntü veriyor adından da anlaşılacağı gibi.
High gloss, yani buradaki akrilikteki parlak verniklere göre taş vernik ve sır vernik daha parlak. Onu belirteyim. Şurada da sizin için bir çalışma yaptım. Mat, yarı mat, parlak akrilik gruplarımız. Sır vernik, taş vernik. Yani koyu zeminlerdeki parlaklık derecelerini göstermek istiyorum. Tabii kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şu şekilde göstermek istiyorum. Çizilmelere karşı güvencemiz dediğim gibi vernikler. Glossy Glass'tan bahsedeyim. Hazır geri dönüşüm verniklerinden bahsediyorken Glossy Glass iki komponent malzemeden oluşan bizim ıslak zemin olarak kullanmış olduğumuz yüzeylerde geçerli. Su yalıtımı özelliği var. Granit, fayans, ahşap, seramik, aklınıza gelebilecek birçok alanda kullanım sağlayabiliyoruz. Solvent bazlı bir boya. Diğer boya gruplarımız su bazlıydı, kokusuzlardı. Astım hastası olan arkadaşlarıma gönül rahatlığıyla kullanabilirken Glossy Glass solvent bazlı bir boya, maske ile uygulamanızı tavsiye ederim. Eğer nefes yolu ile ilgili bir sıkıntınız varsa. Katlar arası bekleme süresi 24 saat. 500, 250, toplamda 750 gram, bir de 1000 ve 500 gram olmak üzere 1500 gramlık iki boyu mevcut. Şu an benim elimde sadece 750 gramlık olan olduğu için bunu göstermek istiyorum. Glossy Glass'ın bir kenara alıp yat verniği dış mekanlarda kullanılan, bahçe mobilyalarında kullanılan en çok vernik gruplarımızdan biri. Bu da solvent bazlı kokulu bir ürün. Fırçayı tinerle yıkamanız gerekiyor. Bir diğer grubumuz ise sprey vernikler. Mat, yarı mat, parlak olmak üzere 3 parlaklık derecesi olan akriliklerdeki gibi vernik grubumuzdur. Daha çok girintili çıkıntılı polyester, ahşap gibi objelerde kullanım sağlayabilirsiniz. Geri dönüşümlerde kullanmıyoruz çünkü kullanılmıyor. Dayanıklılık derecesi taş, sır veya glossy'deki gibi dayanıklı değil. O yüzden sadece böyle dekoratif objelerde kullanabilirsiniz. 100 kat sır vernik iki komponent malzemeden oluşuyor. Sertleştiricisi ve reçinesi. Şu şekilde göstereyim. A ve B komponent olmak üzere 2'ye 1 oranında döküp saat yönünde bir 5-6 dakika şeffaflaşıncaya kadar karıştırıyor olmamız gerekiyor. Baloncuk elde etmiyor olmamız gerekiyor. Yani hep saat yönünde yavaş hareketlerle bir böyle bir böyle yaptığınızda çok fazla baloncuk olur. Baloncuk kuruduğunda ise şurada tepside göstereyim. Gözden kaçırmış olduğum orada belli oluyor mu parlaklığı? Parlaklık belli oluyordur ama şöyle bir iki tane baloncuğum kaldı benim. Onları çok fazla hızlı bir şekilde karıştırdığımdan dolayı. Parlaklığı belli oluyor mu?
100 kere atmıyoruz. Sadece kalınlık olarak 100 kat vernik dendiği için yani. Bir diğer grubumuz ise çatlatma verniği. Dekoratif objelerde kullanmış olduğumuz vernik grubu. Verniğimizi sürüyoruz. Kuruması gerçekleştikten sonra ince ince çatlaklar oluyor. Bu çatlakların arasını yağlı boya, bizdeki wax veya eskitme kremlerimizi sür sil yaptığımızda o çatlakların arasına oradaki lekeler, yani leke dediğim bizim kullanmış olduğumuz boya gruplarındaki kısımlar giriyor. Doğal böyle çatlaklar, eskimiş bir görüntü sağlamış olduğumuz vernik grubu. Bir diğer yine vernik olarak geçiyor mu geçmiyor mu, bence geçiyor olarak görmüş olduğum grup reçineler. Reçinemiz, ölçeğimiz, sertleştiricimiz, eldiven ve karıştırıcı spatulamız çıkıyor içinden. 2'ye 1 oranında ölçek yardımıyla karıştırıyoruz. Ne kadar bir alanı reçine dökecekseniz, epoksi yapacaksanız daha doğrusu. Dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz, masa yüzeylerine kullanabilirsiniz ama masa üzerine çok fazla gittiği için bu boylar size yetersiz kalır. Daha çok takı, anahtarlık gibi küçük objelerde kullanım sağlayabilirsiniz. Tam kuruması 48 saat, onu belirttiğim düz bir zeminde olması gerekiyor. Hiçbir şekilde temas edilmemeli, kurumuş mu deyip parmaklanmamalı. Üstündeki hava baloncuklarını pürmüz yardımı ya da çakmak yardımıyla yakıp oradaki pürüzsüzlüğü gidermemiz gerekiyor. Şu an elimde kalmadı. Kalmadığı için size gösterim sağlayamıyorum. Bir de bizim deri verniklerimiz var. Deri koltuk, deri sandalye, deri bir objeyi boyadınız. Boyadıktan sonra mutlaka vernik atıyor olmamız gerekiyor. Bunun için de özel flexible deri verniğimiz var. Esnediğinde üstüne oturduğumuzda mobilyanın çökme işlemi yapacak. Buradaki grupla verniklediğinizde buradaki gruplar sertleştirmesini sağlıyor. Yani esnemez. Esnediğinde üstteki vernik çatlar, pul pul dökülmeler elde ederiz. Bunun yerine deri verniğimizi atıyor olmamız gerekiyor. Çünkü esnek, adı üstünde flexible, esneme özelliği olan deri verniğimizi mutlaka boyadıktan sonra deri vernikleri koruma altına alıyor olmamız gerekiyor. Bu haftaki söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.